Rüyanızda hiç dayak yediğinizi gördünüz mü? Bunun ne anlama geldiğine bakalım mı? Rüyada dayak yemek tam tersini işaret eden rüya yorumları arasındadır. Kişi, rüyasında kimden dayak yediğini görürse, o kişiden büyük destek görecektir. Rüya sahibinin rüyasında dayak yediğini gördüğü kişi, kendisi için gerçek ve kötü gün dostudur. Rüya sahibine en zor zamanlarında sırt verir. Destekler, onu korur ve kollar. Rüyada dayak yemek, mutluluk yaşamaya, güce ve kudrete sahip olmaya da tabir edilir. Rüya sahibi ne kadar dayak yerse o oranda mal varlığına sahip olur. Gücü de yine aynı oranda çoğalır. Rüyada birine dayak atmak, bu kez rüya sahibinin iyi bir şeyler yapacağına işaret eder. Rüya sahibi, rüyasında kime dayak attığını görürse, ona büyük bir yardımda bulunacaktır diye ifade edilir. Eğer rüya tabirlerimi beğeniyorsan, kanalıma abone olarak daha fazla içerik üretme yardımcı olursun. Allah'a emanet ol değerli kardeşim.